Bir tesbih çekiyorsunuz işte namazdan sonra. Ben 33 çekene kadar siz 99'u bitiriyorsunuz abi. Kesinlikle böyle. Nasıl oluyor? Ben artık sizden okurken 11'e indirdim. Çünkü bir rivayet 11 de var. Bir hadis-i şerifte. 11, 11, 11. Ne yapabilirsin yani ha. Caizdir ha. İşin sıkı. Bak ben sana ne diyeyim? 99'u süp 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 yapacağına 11'i Sübhanallah yap. Ama ben 99 yapacağım hakkıyla. O 99'un Buhari hadisi. Öbürü de Buhari Müslim. Buhari Müslim, onu Müslim kesin o da Müslim'de. Sahih yani. Ne buyuruyor? Size bir şey öğreteceğim. Tesbikûne men sebekakum böyle işte yudrikukum men lahikakum öyle olabilir. Manen söyledim. Sizden önceki bütün ümmetleri geçeceksiniz. Hiç kimse de size yetişemeyecek. Böyle bir amel öğreteyim buyurdu. 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber. Bunun müjdesi budur. Diğerinde ne buyuruyor? Hesap yapıyor. 11 Sübhanallah, 11 Elhamdülillah, 11 Allahu Ekber, 5 kere yani 5 vakit namazda ya. Kaç ediyor? Yani bir tanesi 11 ya. 3 tanesi ne ediyor? 33 mü? 33 5 ile çarp. He? 100 165. Ondan sonra buyuruyor ama orada başka bir tarife var. Eğer 11 tarifesine geçiyorsan o zaman yatmadan evvel 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 34 Allahu Ekber, 34 Allahu Ekber. Etti 100 mü? Burada ne oldu dediniz? 165 dediniz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu hesap etmiş. Siz de isterim, sizin hesap makineleriniz hesap ederse ben derim ki makinanız yanlış. Çünkü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hesap etmiş. Buyuruyor ki bunun toplamı 1500 hasene eder. Hesabı da yapmış sallallahu aleyhi ve sellem. Sahih hadis. 1500 hasene eder. Bu da 1500 günahınız olsa bile 1500'den aşağı kalan günahlarınızdan ne gelir? Fazla gelir. Böylece defteri kârda kapatırsınız. Ama diyor zaten bir ümmetim de diyor bir günde 1500'den fazla günah da herhalde işleyemez. E peki tamam da senin sade bu amelin mi var mübarek adam? Sade Sübhanallah elhamdülillah 1500 etti. Namaz kılmadın mı? Namaz da amel.
Kelime-i şehadet okumadın mı? Ettehiyyat okumadın mı? Fatiha okumadın mı namazda? Mecbur. O zaman yani haseneler ne yapar günahlardan? Ağır gelir. Hesap etmiş sallallahu aleyhi ve sellem. Diyor ki bu 1500 hasene eder. 11 tarifesine geçersen yatmadan da bunu yapacaksın. O zaman ne oluyor? Günlük 1500 hasene sade buradan geliyor. Karını zararını bilmeyen tüccara ne denir? Müflis denir. Dükkanı kapat git. Zarar eden dükkanı kim açık tutar? Sallallahu teala aleyhi ve sellem ümmetinin hesabını tutuyor. Şunları yapın, şu kadar da günah zaten yapamazsınız. Bundan aşağı kalırsa günahınız, bugünkü defteri amalinizde sağ taraf galip gelir. Her gün böyle olursa ne olur? Mizanda da hesap ona göre çıkar. O zaman yine sağ taraf ne gelir? Galip gelir. فَمَنْ سَكُلُتْ مَوَازِينُهُ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sağ tarafında tartılanlar, ağır gelenler ancak onlardır, felaha erenler buyuruyor ayet. Yani Müslüman günlük hesabını yevmiye, mesela yevmiye diye bir laf var Türkçe'de değil mi? İşçinin günlük parasını, yevmiye. Arapça bir kelimedir. Yevm gün demek Arapçada. Yevmiye. Bir insan muhasebe-i yevmiyesini, günlük hesabını iyi tutmalı. Günlük derken gece de buna dahil oluyor. Yani 24 saat itibarıyla konuşursak. Burada kaç günahım var, kaç sevabım var. Şu demin dediğim 11'e göre yaptığın zaman da 1500 hasene Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hesabını yaptı, verdi bize. Sen ona göre diğerlerine hesap. Bir Fatiha okuyorsan, bir Fatiha'nın hasenesine göre, her Kur'an'dan okuduğun harfe göre 10 hasene, öyle mi? Men kara harfen minel Kur'an felehu bi hasene vel hasenu bi aşre emsaliha. Sahih hadis-i şerif. Kur'an'dan bir harf okursa o ne alır? Bir hasene. Peki bir hasene neyle efendim mukabele görür, katlama görür? 10'la en azı bu. İhlasına göre, huzuru kalbine göre değişir. Oldu. Fatiha-i Şerife'de kaç harf var? El diyorsun, 20 hasene. Hamdü, 3 de oradan okuduk, 50 hasene. Lillahi, lillahi'de neler var biliyor musun? Lil diyorsun ya, orada 2 harf var. La derken bir daha elif de var, 4 oluyor. Lillahi 5. 50 de oradan. Elhamdülillahi etti 100. Rabbil alemin. R 60, B 70. Bir de orada şedde var. Onu 2 harf sayarsan Rabbi'de 2B o. 2B 80. El yine 90 100 2 harf. A 2 harf 120. Lemin, leminde 4 harf var. L, M, Y çekiyor. N. Ne etti? Elhamdülillah Rabbil alemin. Ha, yaptık hesabı. Kaç etti? 100 küsur hasene etti. Bir Fatiha'da kaç harf var? He?
Kaç harf var? Harfe göre hesap yaptık. Yani efendim bu o değil. Tükebbirun açsan o Buhari'de 10 olarak da var. Fakat ben 11 olarak Müslim'de gördüm. 11 dar vakitte, vaktiniz dar olursa 11-11 yapın. Vaktiniz dar. İlle yapın yani tesbihatı. Onu, ama vaktin müsait, zaten hep 33'ü yapın çünkü ne buyuruyor? Efelâ uhbirukum bi emrin. Size ben bir şey haber vereceğim. Tüdrikûne men kâne kableküm. Sizden önce geçen bütün geçmiş ümmetler 600 sene, 700 sene, 1000 sene ibadet çıkartmışlar. Dağlarda mağaralara girmişler, itikaf yapmışlar. Hepsine yetişeceksiniz. Kısa ömrünüzde. Hepsine yetişeceksiniz. Ama ve tesbikûne men câ ba'dekum, sizden sonra gelecekleri de geçeceksiniz. Ve lâ etihadun bimisli mâ ci'tum bihi illâ men câ bimislihi. Sizden fazla bir amel ve sevapla ahirete kimse gelemeyecek. Ancak sizin gibi yapanlar gelebilecek. O da nedir? Tüsebbihûn, işte dübura külli salâ, her namazın peşine 33 Sübhanallah, 33 Elhamdülillah, 33 Allahu Ekber. Ama sen nasıl yapıyorsun? Süp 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 33 oldu. Bir bile olmadı. Sıfır oldu. Süp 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 diye o 33 olur mu? Bir tane Sübhanallah deseydin, mizanı dolduruyor. Sen burada 33 tane dedin, hiçbir şey yok. Çünkü okuyamadın, harfi çıkartmadın, harfleri düzgün okumadın. Olmadı. Şeriatı bizim zahirimize bakar, lafzımıza bakar. Benim kalbim huzuru kalptedir. Ben murabıta üzereyim, murakabe üzereyim. Kardeşim, şeriat senin rabıtana, murakabene bakmaz. O manevi tarafı bakar. Şeriatın zahiri zahire bakar, batını batına bakar. Şeriat kalbindeki huzura elbette bakar. Huşu şartı var. Ama önce neye bakar? Önce zahirine bakar. Sen abdesti tam almadın, ondan sonra huzuru kalp üzere namaz kıldım. Kardeşim abdesti tam almadın ama. Tahareti tam yapmadın. Gusülde kuru yer bıraktın. Öyle mi şimdi? Olmadı ki. Namaza zammı sure okumadın. Nasıl oluyor? Manevi bir hal geldi, unuttum hoca efendi. Neyi unutuyorsun ya? Neyi unutuyorsun? Manevi hal gelmiş, Fatiha'yı okumadan namaz kılıyorsun ya. <laughs> Böyle şey olur mu? Olmaz. Namazda gözü kapamak bile mekruh. Değil mi? Gözü kapamak bile mekruh. Çünkü şeriatın zahiri var. Sen zahire göre amel edeceksin. O arada da kalbinde huzuru kalbi temin etmeye çalışacaksın. Allah cümlemize nasip müyesser eylesin.